Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Tuvalet çok istediniz ve ben de sizi kıramadım. O yüzden bir tane Skibidi Tuvalet çekeyim dedim. Yeni karakterler, yeni eklentiler buldum. Kusura bakmayın, şu an gecenin 1.30'u ve video çekiyorum. Düşünün, sizin için video çekiyorum. Şimdi arkamda gördüğünüz gibi Skibidi Tuvalet'in işte onun kameramanların olsun, onun bunun hepsinin geliştirilmiş hallerini buldum. Evet, görüyorsunuz bu abimizi. Bunlar dost olmuş hatırlarsanız. Sonra böyle bir TV Man buldum. Ondan sonra bu zaten eski hali geliştirilmiş. Şöyle bir tane Speakerman buldum. Burada bir tane arkadaşlar böyle Titan kamera gibi bir şey buldum. Çok değişik ama baksana. Şimdi bunları size göstereceğim. Daha fazla var arkadaşlar. Bir sürü var. Burada gördüğünüz gibi. Daha şurada da var. Bak burada da var. Hepsini göstereceğim. Ondan sonra bunları savaştıracağım. Bir şeyler yapacağım. Şunu kapatalım. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ilk başta bu abimizin içine girelim. Oo. Öldürdüm lan hepsini. İyiymiş. Abi sen fenasın. Elinde sigarası bak, şapkası görüyorsunuz. Silahı falan bayağı sağlam. Şimdi bu abiyi çok merak ediyorum. Lan ne oldu? Oha. Lan oğlum sıkmasana. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bu sıkıp duruyor bunu. Bu böyle bana bile sıkıyor ya, namussuz. Aa, bu da füze atıyor bak. Gördüğünüz gibi. Bu da güzelmiş. Şimdi bunun içine girelim. Oha. Oha. Abi neymiş bu böyle? Buna girelim. Bak bu da iyiymiş. Bu da çok iyiymiş arkadaşlar. Şimdi buna girelim. Gördüğünüz gibi bu da böyle. Şimdi bunları silelim. Bu vardı. Bu vardı. Michael Jackson var. Şunları zaten, bunları da koyalım. Bunları zaten bilen arkadaşlar vardı. Bilmeyenler için şey yapacağım. Bunları bak mesela bunları ilk kez şu an koyuyorum. Ondan sonracığıma bunu bak yeni görüyorum. Başka ne var? Hop bu var. Ondan sonra başka ne var? Böyle merak ettiğiniz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Mesela bu neymiş? Bunda bir şey yok. Bu abi neymiş?
Götüm yanıyor anne, götüm yanıyor. <laughs> Şimdi bu abimiz boynu bükük. Oha. Bu da iyiymiş. Lan intihar etti oğlum. Harbi intihar etti lan. Bu neymiş? Ha, bu aynısı. Bu da intihar etti. Oğlum ben niye ölüyorum ya? Neyse. Zaten bunları bilenler var. Şuna girelim. Michael Jackson. Şunları da göstereyim hazır. Görüyorsunuz bunlar da füze atıyor. Böyle. Şu da mesela böyle bir özelliği var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları kapıştıralım. Şimdi sen gel. Tamam mı? Sen gel. Bak bu bizim dostumuz herhalde. Değil mi? Bir dakika. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu niye burada? Neyse. O zaman şöyle yapacağız. Şimdi bu gelsin, bu gelsin, bu gelsin, bu gelsin, bu gelsin. Şimdi bunlar geliyor, tamam mı? Bu gelsin. Fire gelsin. Başka ne var? Hani görmediğiniz, bilmediğiniz bir şey olsun. Bunu da koyalım. Başka ne var abi? Göremiyorum ben şu an. Koyduk değil mi hepsini? Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var toplam. Şimdi kameramanlara geliyoruz, tamam mı? 1, 2. Bunu en son koyacağım. Ne olsun? Hadi bu olsun. 3. Bu olsun. 4. Ondan sonra yok. Yok yok. 4 dedik. Hadi bu olsun. Kamera woman. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oldu şu an. Bu olsun 6. Bu olsun 7. Bakalım başka ne var? Tamam. Hadi bu olsun 8 ve 9. Başla.
E bu? Lan bu bizden olmuş. E bu? Aha savaşıyorlar. Abi bunu niye siz kendinizden yapıyorsunuz ki, onu anlamadım. Allah Allah. Abi kafan yanıyor. Kafan yanıyor abi. Heh. Bu bayağı bir sürer. Ama bayağı şey yaptılar. Ben şimdi şunu merak ediyorum. Bunu koysam. Tamam mı? Bunu koysam. Bir de bu üçünü koysam. Bunlardan bunu koysam. Bunu koysam. Bunu. Bunu. Bir de bunu koysam. Ne olur abi? Başla. Oyun kasıyor lan. Gördünüz mü? Şeyi aldı. Allah. Heh. Bak koşuyor yam yam. Abi ben öldüm. Bu bayağı güçlü. Bu sağlammış. Peki bunu mesela şöyle bir silelim. Bunu kimle dövüştürelim biliyor musunuz? Bakalım bununla dövüştürsek mi? Ya da dur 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 dur. Daha güçlü biriyle dövüştürelim. Kim var bunlardan? Yani abi o kadar da güçlü biri yokmuş. Ha tamam, bunu koyup bunu koydum. Bunu koydum, tamam mı? Bunu koydum. Bunu koydum. Bunu koydum. Bak Sikanes'i koydum. Birini daha koyalım. Buldozerle Siren Cop'u koydum. Bunlardan da abi, bunlardan da bak şey koyuyorum, tamam mı? Bir bunu koyacağım. Bir de bu ikisini koyacağım. Başla. Bayağı sağlam öldürdü ama ya. Harbi öldürdü. Helal olsun. Şurayı bir temizleyelim. Tamam. Okey. Mesela arkadaşlar. Bunu koysak. Tamam mı? Bunu koysak bu ikisi mesela örnek vereyim. Bununla bu. Başla. Kim alacak bakalım? Dakika bir gol bir. Şu an SWAT'la şey kaldı. Bizim adam kaldı. Oo, aslanım sigara içiyor bir de. O zaman sana abim benim ya. Adamın dibi ya. Kaçıyor lan. Abi tuvalet kaçıyor. Allah. Çok kötü öldü ya. Çok kötü öldü. Şimdi şunları durduralım. Şimdi bunların hepsiyle şeyleri kapıştıracağım. Tabi oyunum çökmezse. Başka? Oyun çökmezse inşallah. Bunların hepsini oyun şimdiden kasmaya başladı lan. Harbi oyun şimdiden kasmaya başladı. Tamam. Bunlar şunlara karşı. Kameramanlar neredesiniz? Kamera boom'u koyduk değil mi? Tamam.
Başka kimi koysak ki? Heh, ajan filan da koyduk. <coughs> Baya bunlar şey oldu ama. Bakalım. Açıkça merak etmedim değil. Merak ediyorum şu an. Kim alacak? Şu an bu arada bunlardan sadece bir şu titan var. Bunlardan da bunlar da fazla titan var. Bir tane daha titan koyalım. O da şöyle olsun. Bak nerede biliyor musun? Hadi bu olsun. Tamam. İki titan var bak. Bununla bu var. Tamam mı? Bununla bu var. Hazır mıyız? 3. 2. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abonenizi alırım, bir abonenizi. Videoda like atıp şunu yazmayı unutmayın. Çekirdek yazmayı unutmayın yoruma. Kim daha fazla yazmış, kim işte yazmış, fazladan kalp atacağım ve onu dikkat edeceğim. 3, 2, 1 başla. Aa, G-Man kaçıyor, G-Man kaçıyor. Abi siz adamsınız ya. G-Man nerede lan? Arkadaşlar G-Man nerede? Aha burada. Bak G-Man kaçma. Eşek. Oha, 5 dakikada nerelere gitti? Bu G-Man var ya çok kaçıyor ya. Ben bile yakalayamıyorum şu an. Ananı avradını ya. Ellerinden öpeyim. Lan G-Man. Neyse şuradan temizleyelim o zaman. Ya da dur. Şuradan bir G-Man koyalım ya da Skins koyalım. Skins. Hadi bakalım. Lan öldürdü mü? Şaka. Bayağı güçlüymüş lan o zaman. Oha tekte. Bakalım. Bak G-Man şurada. Abi etrafa baksana. Ama bence kameramanlar kazandı. Ben bunu koymasam G-Man kaçtı direkt. Bu da ölmüş. Allah Allah. Bu da ölmüş. Hadi şunu koymadık lan.
Tekte. Of. Tekte öldürüyor ya. Vallahi helal olsun. Abi senin alnını öperim. Neyse, sil hepsini. Sildik. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi yorum yapın. Bol bol bu tarz videolar için Baykalcı'yı takip edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.